Merhaba. Bu videomuzda Dijiyon'da yönetici girişi, site bina tanımlama, blok tanımlama, kişi tanımlama işlemlerine göz atacağız. Öncelikle yönetici girişi için Dijiyon sitesinden giriş butonuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen sayfada yönetim girişi butonunu tıklıyoruz. Açılan pencerede müşteri numaramızı ve şifremizi yazıyoruz. Karşımıza Dijiyon'un ana sayfası geliyor. Bu sayfada sitenizle alakalı genel durumu görebilirsiniz. Örneğin deneme bina yönetimi için 2 adet site bina tanımlaması, 3 adet mesken tanımlaması ve 11 adet kişi tanımlaması bulunmaktadır. Dijiyon'dan yapılan duyurular orta kısımda görülmektedir. Müşteri bilgileri sol kısımda kimlik adı altında görünmektedir. Dijiyon'un kullanımı ile alakalı kullanım bilgileriniz sağ kısımda mesken sınırı, tanımlı mesken sayısı, Dijiyon'u kullanmaya başladığınız tarih, güncelleme işlemi tarihi ve lisans sürenizin bitiş tarihi yer almaktadır. Site bina tanımlamaları için tanımlamalar menüsünden site bina tanımları menüsü tıklanır. Açılan ekranda daha önceden tanımladığınız mevcut siteleriniz görünmektedir. Yeni bir site tanımlamak istiyorsanız yeni site bina butonunu tıklayınız. Ekrana gelen pencerede site bina adı kısmına sitemizin adını yazabiliriz. Kaydet butonuna tıkladığımız zaman yeni sitemiz oluşturulacaktır. Mevcut siteleri düzenlemek ya da silmek için ekrandaki ızgaranın sol kısmında bulunan işlem butonlarını kullanabiliriz.
Oluşturduğumuz bir siteyi silmek istiyorsak kırmızı butona tıklarız. Fakat deneme sitesi oluşturulurken bir yönetici tanımlandığı için sitede tanımlı kişiler olduğundan dolayı bu site silinemez mesajıyla karşılaşırız. Bunun için önce yöneticiyi kaldırmamız gerekiyor. Öncelikle program boyunca kullanacağımız ya da üzerinde çalışacağımız siteyi üst bölümden seçmemiz gerekiyor. Daha sonra kişi tanımları menüsünden deneme yöneticisini kaldırabiliriz. Şu anda deneme sitesine ait herhangi bir kayıt işlemi olmadığı için deneme sitesi kaldırılabilir. Site bina tanımları menüsünden deneme sitesini silmek için kırmızı butonu tıklıyorum. İşlem başarılı. Blok tanımları menüsünden deneme sitesine ait daha önce tanımlanmış blokları görebilir, yeni blok tanımlaması yapabilir ya da mevcut blokları silebilirsiniz. Kişi tanımları menüsünden seçili site ya da binadaki mesken sahiplerini ya da kiracıları sisteme tanımlayabiliriz. Kişi tanımları menüsünden seçili site ya da binadaki mesken sahiplerini ya da kiracıları sisteme tanımlayabiliriz. Tanımlı olan kişileri düzenleyebilir ya da bu kişileri silebiliriz.